sıfır kırk bir sürümü ile birlikte irsaliye, sipariş, sözleşme ve faturada cari hesap işlem para birimi ile fiş işlem para birimi kontrolünün yapılması sağlanmıştır. Sistem ayarları, ön değer ve parametreler, genel, ön değer ve parametreler altında satın alma yönetimi ve satış yönetimi parametreleri genel başlığı altına cari hesap işlem para birimi kontrolü parametresi, işleme devam edilecek, kullanıcı uyarılacak ve işlem durdurulacak seçenekleriyle eklenmiştir. Parametrenin ön değeri işleme devam edilecektir. Kullanıcı uyarılacak seçildikten sonra yeni bir kayıt oluşturulurken cari hesap para birimi ve seçilen işlem para birimi farklı olduğunda cari hesap para birimi ve işlem para birimi farklıdır, devam etmek istiyor musunuz uyarı mesajı alınmaktadır. Evet seçiminde fişin kaydedilmesine izin verilirken hayır seçiminde fişe geri dönülmektedir. İşlem durdurulacak seçiminde ise cari hesap işlem para birimi ve fiş işlem para birimi farklı olduğunda cari hesap para birimi ve seçilen işlem para birimi farklıdır uyarı mesajı alınmakta ve fişin kaydedilmesine izin verilmemektedir.